Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Assetto Corsa'dayız ve Volkswagen Caddy ile gezeceğiz arkadaşlar. Biliyorsunuz devasa, devasa bir harita vardı, yine oradayız. Oynaya oynaya bitiremedik şu haritayı yani. Ekip arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar Volkswagen Caddy çok çok uzun yıllar önce GTA 5'i yapmıştık biliyorsunuz. O modu kullanmaya devam ediyoruz. Model Emrecan Kabadayı'ya ait. Assetto Corsa'ya konvertinde DPC grup yapmıştı. Herkesin eline sağlık. Hadi bakalım arkadaşlar. Şöyle bir gezelim şu kediyle ya. Güzel güzel. Oğlum çok şekil duruyor
ya. Piçi piçi piçi. Ya piçi piçi.
Yapma yapma yapma, espri yapıyor.
Ahmetciğim soldan mı gidelim?
Kim?
Aslan parçası.
Soldan Ahmet.
Soldan soldan.
Feedback'imizi açalım. 100 yaptık. Hadi bakalım. Siz şöyle bir geçin. Güzelim harita o kadar güzel ki hem izlerken hem de oynarken çok zevk veriyor arkadaşlar. Onun da zaten neden olduğunu biliyorsunuz. Yollar dümdüz değil yani, sürekli böyle köy yolu tarzında seke seke gittiğimiz için bayağı bir zevk veriyor.
Kediyle de yanlamazsın be kardeşim.
O kim lan?
Kediyle yanlıyordum, köpeğe çarptım.
Mustafa abi direksiyon yok mu sende?
Oğlum çizdin lan arabayı.
Efendim Emre?
Direksiyon yok mu sende abi?
Dönmüyor abi. Var da sana çarpmamak için döndüm. Yoksa sana
soldan mı gidelim bu sefer? Bence hep sağdan gidiyoruz. Bence bu sefer soldan.
Tamam soldan gidelim, olur. Benzinliğe doğru.
Öyle 5 puan alırım.
<laughs> Efrem çalışıyor mu?
Ben şurada bir
çalışmıyor.
<laughs> 20 abi.
Bir gaz doldurayım mı?
Benimki de çalışıyor.
LPG alanlar arasın. He Ahmet.
Emre abi fullesin depoyu.
LPG alanlar alsın. Çişi gelenler çişini yapsın. 10 saniye sonra gidiyorsun.
Burada paralı ya, ben girmiyorum abi buraya.
Tuvalet mi? Ama temiz baba.
Ne parası oğlum? Arka tarafta
gerçi ileride şeyler var, her yer bomboş.
Mesire alanı var. Sıçarız, işeriz oraya.
Mesire olmaz da boş alanda olur.
Polis merkezi bilmez.
Dere var, dereye sıçarız abi. Akar gider.
Dereler. Oo 3 tane beyaz, bunlar akraba herhalde, 3 tane arka arkaya.
<laughs>
Aynen.
Eskiden yıllar önce ben çocuktum.
Ben eniştem ve kayınço.
Annemin eniştelerinin şeyleri vardı. Toros. Kırmızı. Köye meye gidip gelinirdi, hep arka arkaya 3-4 tane Toros gidip gelirdi böyle. O geldi aklıma.
Şey ya.
Arkadaşlar videoya yorum yazmayı ve like atmayı unutmayın. Çekmemizi istediğiniz araç varsa onu da yazın mutlaka.
Bu arada aracın sesi çok güzel ya.
Emre abi,
Mis gibi geliyor şu an.
Akıyor akıyor. Efendim Fero.
Şimdi ben ve bizim akrabalar hepsi 1 milyoncu olduğu için bizim bütün sülalede transporter var.
He.
Sezer abi.
Arka arkaya 10 tane. Keşke 3 tane olsa.
<laughs> Oha.
En az 10 tane.
Vay be.
Mesela yazın köye gittiğimizde böyle amca falan hepsi geldi. 6 tane amca var. Hepsinde transporter. Kapı böyle.
Kapının önü full transporter.
Aynen.
Öyle öyle beyazlığa bak.
Şahin Bey geliyor.
Oğlum beyaz şekil duruyor ha. Benim el freni çalışmıyor. Niye acaba anlamadım.
Evet benimki de şu an çalışmıyor.
Ben herhalde onun ayarı bozuldu. Bir önceki videoda da çalışmıyordu, bakmadım.
Yalnız çok güzel gitmiyor mu be araba?
Evet.
Araba güzel gidiyor.
Bu arada DPC yeni versiyonunu yapıyormuş bunun kedinin, değil mi Ahmet?
Evet abi aynen.
Söyle de onda eğer kediyle falan Bu tarz modlarla oyun oynamak istiyorsanız zaten biliyorsunuz, söylemeye gerek yok.
İstiyorlarsa aynen.
DPC'nin sunucusuna giriyorsun.
Keskinmiş burası.
Ah be. S2000'inden tut da bilmem nesine kadar bütün araçlar var. DPC'nin sunucusuna girin oynayın arkadaşlar. Eskiden böyle Türkiye'de Assetto sunucuları falan çok yoktu. Girip oynanmıyordu, ortam oluşmuyordu. Şimdi DPC sayesinde, bizim sayemizde falan bayağı güzel arkadaşlarınızla girip eğlenebiliyorsunuz.
Samet abi şeye gitti. <laughs> İşe gitti.
Uçan Samet.
Tekerim mi kırıldı benim? Ulan Sezer abi sen...
Kırılmış mı?
Ne var?
Olabilir evet.
Bakayım be abi.
Abi ne zaman başladınız?
5 dakika oldu.
Yolu kapatıyor ya adam.
Kırılmış mı?
He kırılmış abim.
Oo nasıl kırıldı lan?
Geri geri git, bir anda el freni çek düzelir. Samet abi.
Olmuyor işte. Oğlum Ahmet.
Arkamdaki darlayan kim beni? Abi.
Ulan Ahmet.
Sezer abi sen misin abi?
Cemil abi çekerim bak.
Ahmet geçen eline vermiştim, yine vereyim istiyorsan. Tofaş'la Supra hatırlıyor yani.
ya Bırak ya, basmadım. Üzülme diye basmadım. Tofaş yerimizde kalbimizde olduğu için.
<laughs>
Tamam inandık.
Supra'yı da önü kaldırarak geçtim bu arada.
Ahmet Usta işte.
Supra'yla da yenilmezsin yani.
Ahmet Usta adaştı, dedi ki Ahmet kardeşim dedi işte. Sen geçme dedi.
<laughs> Adaş.
Arabam <laughs> yenilmesin diye ben de kıramadım abi Ahmet Usta'yı.
Yalnız onu ben yaptım, Ahmet Usta değil.
Aynen Sezer Usta yaptı onu. Oğlum freni bir kökledim, duman çıktı lan.
yani Et. Video bitmeden ekip hayatta sona erebilir.
İdris.
Lan biz burada otobüste gezdik değil mi?
Evet abi.
Karlı map'e gitmiştik abi.
Biraz da işten sürelim arkadaşlar. Çayımızı yudumlayalım.
Bir bardak da bana var abi.
Abi yeter abi.
Hemen
Abi vallahi bir şey yapmıyorum abi. Arkamdaki abi?
Oy nasıl Geliyorlar?
Arkaya bakamıyorum korkudan.
<laughs> Mustafa abi.
İdris yol vermiyor.
Geç abi geç.
Şey yapalım mı?
Sol diyorum diye o yüzden.
Pit çekip herkes sağ şerit yapalım. Oha oğlum nereye gittiniz lan? Oo.
Ne oldu lan?
Oğlum ne oldu, niye durdunuz? <laughs>
Lan niye duruyorsunuz?
Abi?
Oğlum niye durdunuz? Yukarı bakıyordum ben. Pit çekelim şey yapalım.
Yukarıdan gelen kim? Yukarıdan gelen kim?
Sağ şerit yapıyorduk herkes.
Şaşırma beni.
Ya, he, tamam Samet'e kıyamadım demiyor da.
Yok Hüseyin de geliyor ya. Geldin mi Hüseyin?
Geliyorum şimdi abi, oyuna giriyorum.
Herkes sağ şerit yapsın.
Ferhat nasıl yapıyorsun onu?
Ben freni çekiyorum abi.
Benimki çalışmıyor ya, ayarlamak lazım demek ki. Lan benim duman da artı 1000 biliyor musun? Önümü göremiyorum sen öyle yapınca. Ekran kartım iyi olduğu için.
Bir de yapabilse Ferhat abi. Neyse.
Hadi lan.
Şimdi şey yapıyoruz arkadaşlar, herkes gitsin. Herkes sağ şerit. Biraz mesafeli gidelim. Geçen yapıyorduk ya, zevkli oluyordu. Sadece sollamaya çıkan sola çıksın, geri sağa girsin falan hani böyle.
Hüseyin çıkınca soldan gel.
Tamam abi.
He, sola dön. Benzinin oradan da sola dönüyorsun tekrar.
Hani köprüden geç. Sol yap.
Mustafa abi sen çok kaçıyorsun ya gereksiz yere. Sen ne zaman benim yanıma gelsen çimlere gidiyorsun.
Ya işte.
Korkutuyorsun abi.
Yok lan.
Ürkütmeyeceksin.
Ürkütme vakvakları.
Sonuçta Bozkurt yani abi.
Haydi bakalım.
Kimse yerinde rahat duramıyor ki önde. Herkes bir sağ sol.
Çok yakın gitmeyin oğlum bak. Taklaya gelirsiniz.
<laughs>
Kimse <laughs> demeye kalmadan.
Yine mi bu taraftan gidiyoruz, tamam.
He. Şu sağ yukarı nereye gidiyor? Direkt tepeye mi?
O karlık ormana gidiyor diye biliyorum.
Parlak.
He, sevmiyorum ben orayı.
Karlık yere gidiyor.
Hadi bakalım biraz mesafeler açın. Herkes sağ şeritten gitsin. Sollamak isteyen sollasın, geri girsin falan.
Herkes sola çıkıyor bir aynı anda.
<laughs>
Sağ daha boş abi.
Aralık vermiyoruz ki sana kimseye. En önde giden kim? Biraz seri yapsın. O yol düz zaten burası. Oğlum göt göte gidiyorsunuz yine siz.
Boşluk var bizde, Sezer abiyle benim aramda var.
<laughs>
İdris'e de var. Gerisini bilmiyorum.
Var var. İdris'e bir araç.
Hilmi abiyle de var benim.
Buraya bir O403 girer yani. 2 tane hatta.
Tabii tabii.
3.
5.
17.
<laughs> Emre abi!
Sollamaya çıkan sol yapıyor.
Yavaş.
Emre abi!
<laughs>
Seni bir gördüm bir attım şeride kendimi.
Gördüm gördüm.
Çok korktum biliyor musun?
<laughs> Gördüm gördüm. Senin önünde daha sert kıracaktı da şimdi burnuna burnuna vururum diye şey yapmadım.
<laughs> Lo.
Yani arkadakiler sollamaya çıkmıyor.
Nasıl? Geliyoruz oğlum işte yavaş yavaş. Bir anda sollama mı olur?
Ya sürmeyi mi bilmiyorsunuz ya?
Fazla sektör yapma. Aküm biter.
Berat karar ver, gireceğim mi girmeyeceğim mi?
Giremiyorum abi, korktum bir anda.
Gireceğim.
Öndekine de çarpsam yöneteyim, arkaya da çarpsam yönetim.
<laughs>
Bir de ikisini aynı anda çarptım düşün.
Ahmet sende Komple harita modu var değil mi sende?
kötü.
Evet, sağda açık. Dur
otoban uzak ama değil mi ya?
Bayağı uzak abi, oraya gitmeye çalışsak.
Aslında otobanda spam şey yapmak lazım biliyor musun?
Pit yapmak lazım otobanda.
Aynen. Seke seke gidiyoruz vallahi.
Ahmet abi yapmıştı sanki daha önce öyle bir şey. Öyle hatırlıyorum da.
Zorba da yapıyor da. Samet unutmuştur.
Samet mi? Aman Samet harita yapmasın kardeşim.
<laughs> Yolun ortasındaki
yoldan çimler çıkıyor
Yolun ortasında çim, havada ağaçlar uçuyor.
Birleşme noktasında teker kırma.
Niye yakın gidiyorsunuz lan? Önünüze kırayım mı?
Emre abi öyle fren mi basın?
Ben bunlara kızmak için durdum Samet.
He.
Dur yavaş.
Tekerlek kırıldı mı? Kırılmadı.
Sanmıyorum. Kırılmış.
O zaman Geri geri git bir el freni çek.
kırılmış. Siz niye göt göte gidiyorsunuz abi ısrarla öndekiler? Öndeki 3-4 grup.
Oğlum ben en önünü temsil ediyorum zaten. Adam frene bastın oğlum. 200 gidiyorum. Daha kaçta gideceğim?
Kırılmış mı?
Tövbe yarabbim
Ben pitteyim, hadi gelin bakalım. Hüseyin geldin mi koçum?
Geldim abi.
Ya bu mod eski olduğu için teker Kırılma oluyor işte bunda.
abi.
Sağdan gidelim.
Sağdan gidelim mi? Hı-hı. Daha şey virajlı. Aynı yola bağlanıyor da.
Hüseyin nerede
Arkandayım abi.
Hadi gelin bakalım. Bak mesafe bırakın, mesafe oğlum, mesafe.
Oy.
Virüs var, virüs.
O kimdi lan?
Emre abi yavaşla şimdi, iyi seyret o virajların şimdi. Ha, geç.
Astır.
Hayda.
<laughs>
Küfür etti.
Irmağa gidiyorum.
Allah.
Ay bura ne lan?
Yırmak.
Ulan.
Yırmağın tadını almayan yok.
Herhalde.
Herkes dağıldı.
Başlangıç.
Ben bayağı dağıldım. Ben yırmağın tam içine gittim şu anda.
Ölmem ya.
Hadi bakayım, hadi gel şimdi.
<laughs> Vay toprak. Kırarım önünüze.
Arkadan çıkan alev çıktı mı?
Sağdan çıkmadık biliyor musunuz abi?
Ne daha?
Sağdan yine gitmediniz siz.
Hangi
Sağdan zorunlu döneceğiz.
Direkt sağdan.
Bir önceki sağdan.
Ama o tepeye çıkmıyor mu oraya?
Hayır, tepeye çıkmıyor orası.
Sağdan Sağdan.
düşer abi. Yavaşla.
Otobüs çok zevkliydi değil mi burada?
Hilmi abi.
Aynen abi.
El freni yok oğlum. <laughs> Araç kayıyor.
Bu ETS'ye benzemez dostum.
Araç kayıyor gidiyor el freni olmayınca. Oğlum düz yolda da yapmazsın be İdris.
<laughs> Bakayım nasıl gidecek diye test edeyim dedim de olmadı ya.
Abi öyle çıkılır mı sola?
Kim?
Kim, ben mi?
Emre Bozkurt'a bey abi.
Ne oğlum sen hızlı mı geliyordun arkadan?
160'la geliyordum abi.
<laughs> Oha.
Kaptırmışım geliyorum.
At.
Oy nasıl atladık orada?
Ay.
Atlama yeri varmış.
Direksiyon nasıl boş yere çıktı?
Öyle lan.
Enişte çıldırdı.
Hüseyin cellat gibi geliyorsun maşallah.
Allah taş.
Allahu Ekber.
İdris yani sana çarpmayacağım diye.
Abi ben sana çarpmamak için yaptım ama.
Emre abi var ya orayı tuttu bırakmıyor.
Bak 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 gidişe bak gidişe.
Evet. Orayı tuttu.
Yok mu bir ara makas?
Ya bir şey diyeceğim. Araba çok güzel yol tutmuyor mu?
Yok mu bir ani fren?
Tutmuyor bu ya, bu eski modumuz ya bizim.
Abi bence çok güzel yol tutuyor.
Yok mu ani fren?
Emre abi ne yapıyorsun?
Tutmuyor ya. Yani DPC de bunu bayağı önceden yapmıştı. Şimdi yeniler gibi değil yani.
Oğlum arkasını doldurmamız lazım bunu. Basması lazım yere şöyle sağlam. Ben dedim mangallara etleri alalım diye. Bugün piknik yapmayalım dediniz.
Dağdan giden kim lan?
Mustafa abi.
Ben teker kırıldı ya.
Abi o zaman teker kırıldı.
Oy.
Evet abi.
Oy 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 oy. Aa, duvar beni tutmadı.
Hadi görüşürüz, kendinize iyi bakın.
Duvar beni tutmadı.
Selamünaleyküm.
Duvar tutmuyor abi.
Ben şey diye baktım. Pikniği burada mı yapsak diye baktım ya.
Ben baktım yok burada yapmayalım.
Oha oha oha.
Aa pardon Ahmet. Pardon.
Ya.
Yanlışlıkla oldu ya biliyor
Çıkamıyorum. Dur şuradan hızlanayım da çıkayım bari. Ama atlayacağım şimdi dur.
Abi?
Yo.
İyi güzel şanslısın bak.
Yine <laughs> aha.
Allah Allah yine çıkamıyorum ya. Dur bakayım.
Ferhat o ne lan?
Abi farklı şeyler deniyorum.
Aa çıkılmıyor oradan.
Hayata bakış açım değişti. Ve pit attı.
Dur ben şuradan çıkarız şimdi şöyle.
Çıkarsın abi oradan ya.
Yer var mı? Ben de dalacağım birazdan.
Var.
Cumhur abi var mı sana modlar? Gel gel.
İndirdim şimdi.
Oldu Hilmi abi. Zıpladı.
Bu harita olması lazım sana. Ha var bu harita. Güncellenmediyse.
Kim lan bu benimle aynı renk? Nevzat'mış.
Üçüncü vitesten sonrası sıkıntı. Atmamak lazım bence.
Yok bura düz ya.
5'e kafayı sana taktım Emre abi.
<laughs>
Hüseyin görüşürüz koçum.
Hayda.
Emre abi nereye
Oha o kim? Onlar kim? Oha Sezer'e bak.
Ay ne güzel kafa attı lan.
Altı vites var mı?
Nebo ne güzel dönüyor Nebo. Nebo'nun içinden geçti.
Emre abi.
<laughs> Suya düşeceğim ben galiba.
Efsaneydi.
Aa su yokmuş Burada.
Maşallah.
Aa.
Baya güzel pit oldu.
Aa tekerlere bak. Kamber oldu lan.
Tekerler kamber oldu.
Harbiden ha. Oo tekerler kamber oldu. Ahmet görmeniz lazım. Oğlum süper Oldu.
Abi.
Dur dur yola geliyorum. İlmi. <laughs> Sizde görünür mü bilmiyorum.
Bizde görünmez, bizde görünmez.
Oğlum kamber oldu lan bildiğim bu. Oha. Efsane oldu.
Yok abi gözükmüyor bizde. F7'de geldi.
Dehşet oldu ya. Hadi pit çekelim. Vay be.
Kırıldığından dolayı mı öyle oluyor abi?
He.
Oğlum ben hep şey yapıyorum. Buna nereden giriyoruz?
Favorilere ekleseydin.
Abi.
Şey sunucunun linki var ekip sohbette.
Manager var ya.
Ahmet Atlı'yla.
Var mı?
Hı.
Sohbet.
Oğlum <laughs> kedi toplantısı.
Nereden abi? Sağdan diğer yerden mi yoksa?
Vallahi kafanıza göre.
Bu videoyu Mart ayında çekecektik aslında neyse.
Soldan çıktık ya.
He, kediler. Kediler çoğaldı, hadi gidiyorsun.
Geliyorum.
Kediler doğurmak üzere zaten ya.
Yürü lan.
Doğuran doğurdu ya. Benim apartmanda vardı
Yok, var ya daha şu anda doğurmayan var.
Oğlum daha nereye doğuruyor daha bismillah.
Daha doğurmadılar.
Cumhur abi Soldan gel.
Bir aylık mı gebe kalıyorlar?
Demek ki Şubat ayında şey olduysa.
Ne kadar gebe kalıyor kediler?
Erkenci abi.
Hiç bilmiyorum ki.
6-7 ay falan herhalde ya.
O kadar La.
Yok la, o kadar değil. Köpekler 3-4 ay civarı. Kediler de 2 ay mı 3 ay mı?
Sağdan benzinliğin sağından abi.
Benzin direkt karşıya çıkar.
Evet, o arkadaş
direkt karşıya.
He, karşıya gidelim.
Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim. Sezer'cim.
Hüseyin bana vurdu da ondan dolayı oldu, sorry.
Ahmet düzgün sürsen oğlum. Millet senin yüzünden kaza yapıyor. Top.
Hayda ben ne yaptım? Abi sen var ya benim şu an günah keçisi seçtin sen.
Cumhur abi girdin mi sen?
Girmedin mi daha?
Ya ne geliyorsun öyle?
Aklımız gitti.
Aklımın gitti.
<laughs> Kimdi o? Onu söyleyen?
Halit Can.
O gitti mi o?
Halit Efe. Bilmiyorum ki.
Halit Efe miydi?
Atılmış olabilir belki. <laughs> Emin değilim. Atmış olabiliriz.
Hepsinde de var ama aklımız gitti. Hayırdır Samet? Yetişemedim sana. Benimki 1.9 dizel lan, haberin olsun.
Aynen abi, ondan dolayı yetişiyorsun sen.
Burada bir viraj gördüm.
Çok hızlı izle.
Viraj var mı?
Atlayacağız.
Var var.
Atlayacağız galiba ama.
Var var.
Felaket.
Var kesin viraj.
Dehşet. Bak şimdi. Şurada bir döneyim. 1.9'la bir yapıştıracağım. Anam anam anam.
Varmış ha.
Allah!
<laughs> Nasıl tuzak kurdu o?
Şu kenara.
Hadi bakalım rampada beni kim geçebilecek?
Kaç kenara. Oğlum lastiği kaptırdın mı geç?
Geliyorum Samet. Bu rampanın sonunu ya sen ya ben göremeyeceğiz.
Zor çıkartıyorum.
Bura tam otobüslükmüş ha.
Buradan geçtik ya zaten oğlum.
Geçtik değil mi? Doğru.
Samet gel buraya, nereye gidiyorsun?
Samet, abi
Samet ne oldu koçum?
Geldim geldim abi.
Abi kamyonumuz yok mu be abi burada?
Vuramadın ki sen bana.
Yürü lan.
Turlarım ben. Bir bakarım.
Evet İdris de
Selam. Ben radar abi, radara kurdum.
Benim suçum neydi abi ya?
Aha, beyaz güvercin.
Ya bariyerden sektim.
<clears throat>
Samet senlik bir şey yok. He, teşekkür ederim. Sağ ol. Allah razı olsun.
Yola bak, örümcek ha.
Nerede o Sezer iş?
En öndeyim gel.
Ahmet şeyi de çekelim ya. Bir Peugeot vardı, kesiciye mi ne giriyordu ya?
Ay
Şuto'da.
207. 207 olur abi, çekelim.
Çekelim onu ya bir ara. Yarın çekelim onu.
Bir şeyin var mı kardeşim?
Kafam acıdı.
Hüseyin vura vura dönüyorsun maşallah.
Harbiden.
Allah.
Nefese
Araba dönmüyor ki.
Tokyo.
Anamı ne hakkı
Gel gel hadi.
Ben iyiyim abi. Kolum çıktı.
Kaç kendini kurtar.
Lan İdris nereden girdin lan?
Ben düştüm. İyi kötü kurtuldum.
Lan İdris gel lan buraya.
Her türlü her türlü. Yakalayabilirsen gel abi.
Ortaya alalım şu
Vay mi? Nasıl gidiyorsun öyle ya? Yetişemedim bir türlü. Virajlarda da bütün tehlikeleri göze alarak geliyorum ama yetişemedim bir türlü.
Allah yeşile
Bir şey diyeceğim. En başta ne diyordun sen? Yokuştan aşağı inen mi falan bir şeyler diyordun.
Ben mi?
En son gelen falan diyordun, bir şeyler diyordun.
Yo.
Hani 1.9 falan diyordun.
Ha 1.9 falan diyordun. En önde ben giderim falan bir şeyler diyordun.
12'de 1.9'muş demek ki. Oğlum sen orayı nasıl döndün lan?
Oğlum biz döndük.
Biz niye dönemiyoruz?
Hilmi dönüyor, ben dönemiyorum. Herkes uçtu. Aa teker kırıldı yine.
Oğlum adam oynuyor.
Ne oldu ya? Ne oldu ya? Kamyon kullanmaya benzemiyor.
Oo drift hadi yapın. Drift yapabilen var mı benim gibi? Bak bak bak.
Ne oldu oğlum? Kamyon kullanmaya benzemiyor.
Bak bak ne yapıyorum ben? Bana bakın, bana bakın.
Stres çarkı.
Gördün mü beni? Nasıl döndüm? Dönebilen var mı böyle?
Sağlam mı?
Ben döneyim mi abi? Ben öyle kırılmış.
Oğlum benim teker
Teker kırık o yüzden öyle.
Pardon.
Evet arkadaşlar, Bir maceramızın daha sonuna gelmiş bulunmaktayız şu anda.
oldu.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Volkswagen Caddy ile yine güzel güzel gezdik. Ama harbiden kediler çoğalmış bayağı. Sizin de elinize sağlık arkadaşlar.
Eyvallah.
Oğlum niye götürüyorsunuz bizi?
Outro'yu veriyorum. Görüşmek üzere.
Bay bay.